Sevgili takipçilerimiz, herkese Dedeli Yaylası'ndan hayırlı günler diliyorum. Bugün yaylaya çıkmıştık gezmek için. Biraderim de dedi ki motosikletle seni şöyle uzaklara götüreyim dedi. Yukarılara doğru çıkalım, Sarıpınar tarafına doğru. Biz de geldik. Tabii biz gelirken önce Köpenkavak, Baltalı, ondan sonra Çocuklar Mezarlığı, Gezeren, Halil Emmi Boğazı'ndan sonra Hoşaf Pınarı'na geldik. Hoşaf Pınarı'ndan daha yukarıya çıktık. Karadaş Gediği'ne. Abat Çeşmesi, halk arasında Abant da deniyor ama Abat herhalde kelime olarak kalkınmış, mamur edilmiş, yapılmış anlamına geliyor. Güzel bir çeşme, oradan geçtik. Ve sonra Karadaş Gediği'ni geçtikten sonra Sarıpınar'a geldik. Sarıpınar'dan bir su içtik. Orada Alata Araştırmadan arkadaşlarımız sormuşlardı. Neden Sarıpınar diye sorunca onlar da dediler ki buralar çok yüksek olduğu için ilk önce buranın otu sararıyor dediler. Suyu o kadar soğuk ki rakımın da etkisiyle doya doya içemiyorsunuz. O kadar güzel bir suyu var. Tabi Sarıpınar'dan bayağı bir 10 kilometre daha çıktık. Şu anda Dedeli Yaylası'nın bulunduğu yerdeyiz. Dedeli Erdemli Karaman sınırında bulunan bir yayla. Evet, hemen şurada Dedeli'de bir mandıra var. Şimdi biraderim mandıra olduğunu söyledi. Bu çevredeki yörüklerin sütlerini sattıkları ve burada peynir üretimi yapan bir mandıra var burada. Yerleşim yerinden 100 kilometre uzakta. Bakın, güneş paneliyle elektrik üretimini yapıyorlar ve burada ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Şu uzakta gördüğünüz yer, şu bulutların hemen altında gördüğünüz yer, efendim Karagüney Dağı. Erdemli'nin en yüksek noktalarından birisi orası. Bizim çocukluğumuzun geçtiği yer. Karagüney Dağı'nın hemen öbür tarafında Çukurkuyu, Göller, Karadaş Gediği, işte Gökçe Melediği gibi, Yüksek Yurt gibi yaylalar var. O yaylalardan biraz daha yukarıda biz şu anda Dedeli'deyiz. Bolvonkar Dağı'na da iyice yaklaştık. Evet, sizi şöyle kardeşim, biraderim Ali Gülşen'le de tanıştırayım. Kendisi beni buralara getirdi. Bu işin müsebbibi, suçlusu kendisi. Şimdi bulunduğumuz yerle ilgili size kısa bir bilgi verebilir aslında.
Evet.
Burası Dedeli Yaylası. Yaklaşık burada rakam şu anda 2400, 2500 civarında. Yani şu anda 2500'deyiz. Ama tabii Dağ'ın tepesi 3000 küsur kilometre. Yani rakım olarak. Yani Erdemli'nin en yüksek mevkisindeyiz şu an. Buradan öbür yüzü zaten Ayrancı'ya geçiyor ve Ayrancı Karaman sınırı oluyor.
Evet, şöyle kuzeye doğru dönelim de hemen buradan öbür tarafta yol inişe dönüyor. Tekrar Ayrancı tarafına dönüyoruz değil mi? Ve bizim meşhur Yürük Dağı, yani bu Eğriçayır ballı falan üretildiği dağlar buralar işte. Yürük Dağı aslında Karaman sınırına giriyor değil mi? Karaman'la Erdemli'nin ortası. Hatta Karaman'la Silifke'nin ortası. Yürük Dağı biraz Silifke sınırına giriyor. Biraz daha batıda kalıyor. Yani Erdemli'nin en yüksek noktası burası. Silifke'nin en yüksek noktası da şu gördüğünüz Yürük Dağı. Zaten Yürük Dağı'ndan sonra da Karaman sınırına giriyorsunuz. Evet, burası çok güzel. Bulunduğumuz rakım yüksek olunca bakın şunlar ardıç arkadaşlar. Şu gördükleriniz ardıç. Yani belki binlerce yıldır biz buna tömbek diyoruz. Bu tömbek belki binlerce yıldır burada. Neden ardıç ağacı olmadı, bu büyümedi? Hep böyle kalıyor. Sebebi de rakım arkadaşlar. Bakın çok yüksekte olduğu için bu bitkiciğiz gelişmiyor. Yani çok yüksekte. Oksijen miktarı az, su miktarı az, rakım yüksek ve buranın yılın 10 ayı karlı. Kar altında kalıyor bu ağaç. Yani yılda 2 ay ömrü var bu ağacın. Ondan sonra hep kar altında olduğu için gelişmiyor. Biz şunlara kanak diyoruz. Bakın şu gördüğünüz bitkileri ben size tanıtmak istiyorum. Biz eskiden bunu kesiyorduk. Böyle sütü çıkıyordu bunun. Ve biz bunu şöyle kökünden kesiyorduk. Bir gün şöyle göstereyim. Hani şu dipte kalan bölüm, o süt bir gün beklediği zaman sertleşiyordu. Ve doğal ciklet yapıyorduk biz bundan. Hani bizim sakızımız buydu aslında. Ve çok farklı bir aroması var onun. Tabi illaki bir şeylere de şifası vardır. Onlara biz kanak diyoruz. Şunlar da şu gördükleriniz aslında Mor çiçekli bir ot. Aslında ada çayının türevleri bunlar. Yani biz bunu çay olarak içmiyoruz ama bunun ada çayının bir türevi aslında. Ada çayına benzeyen bir türevi var bunun. Kokusu da kendine ait bir rayihası var. Bu zaten belli bir rakamın üzerinde yetişiyor. Yani bunu 2000 metrenin altında şu otu görme şansınız yok. Şu kevenler zaten çok yaklaşık 1000 metreden sonra 2500-3000 metreye kadar bunlara erkek keven diyoruz. Onları görebiliyoruz. Biz eskiden onların şöyle kurularını yakıyorduk. Şöyle bunlar kuru mesela. Bunları yakıyorduk. Üzerinde nohut falan ütüyorduk bunları. Tabii yaş olanlarını yakmıyorduk. Yaş olanlar da yanıyor aslında yaktığın zaman ama biz onları yakmıyorduk. Çünkü bunların her biri yüzlerce yıldır burada duruyor. Yani bodur olduğuna bakmayın. Çok uzun süredir bu bitkiler burada. Bunların ömürleri asırlık yani. Bunlar tarihe şahitlik etmiş yerler. Buranın taşları da granite benziyor biraz. Sert bir taşı var. Kireç taşından daha sert bir taş. Tabii şunlar, bu taşlar mermer, yani granit, mermer. Herkese Karaman sınırından, Sarıpınar'ın kuzeyinde, Dedeli Yaylası'ndan, Bolkar Dağları'nın eteğinden saygılar, sevgiler sunuyoruz. Allah'a emanet olun.